Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Nehir.
Ben Akay.
Bugün arkadaşlar kaşıkla renkli taşları taşıma oyunu oynayacağız. Bunları tabaktan tabağa taşıyacağız. Tabi elimizde değil, ağzımızda.
Arkadaşlar hemen başlayalım. üç taş taşıyınca bir oyun bitmiş olacak. üç oyunu kazanan oyunu kazanmış olacak. Kaşıkları elle tutmak yok. Tabakları tutabilirsiniz.
Ben tutmam.
Hazır mıyız?
Hayır.
Ben başlatıyorum. üç. Hayır mı? Hazır mısın? Akay hazır mısın?
Hı hı.
Hazır iki tarafta. üç. Ama ikiniz farklı kaşıklarla oynuyorsunuz.
<laughs>
Neyse, hangisiyle rahat ediyorsanız. üç. Akay, e, niye bu kaşıkla da oynayabilirsin istersen.
Hayır.
Tamam. Akay sen?
Hı hı.
üç, iki, bir, başla. Tabakları elinize alabilirsiniz.
Hı.
Nehir e, elini alarak aslında avantaj sağlıyor. Akay neden elini almıyor bilmiyorum. Herhalde o da öyle rahat yapıyor.
Hı.
Nehir şu anda önde. İkinci taşı koydu. Akay bir taş koydu henüz. Akay da ikiyi koydu ama Nehir kazandı.
Neho kazandı.
Birinci oyunu Nehir kazandı. Hadi bakalım ikinci oyuna geçiyoruz. Taşlarınızı toplayın. Nehir bir sıfır önde.
Arkadaşlar kalp şeklinde.
Evet, hadi başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Taşları tek tek alıp taşıyarak koyacaksınız. Akay bu sefer önde gidiyor.
Hı.
Evet, düştü Akay'ın taşı, taşımıştı ama tabağa koyamadı.
Hı.
<laughs> Akay yine tabağa koyamadı taşı. <laughs> Nehir de koyamadı.
Hı.
Akay'ın tabağı çok uzakta kaldı. Tek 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 Nehir kazandı.
Neho kazandı.
Aslında Akay önde gidiyordu ama maalesef
Hmm. Neho kazandı.
tabağı tutturamadı bir türlü.
Maalesef mi?
Oysa tabaklara dokunabilirsiniz diyoruz ama Akay öyle oynamayı tercih ettiği için bir şey diyemiyoruz. Üçüncü oyun. Nehir kazanırsa oyunu kazanmış olacak. Hadi bakalım başlıyoruz. üç, iki, bir, başla.
Hmm.
Ama Akay onları bırakabilirsin düşenleri. Nehir bir oldu. Nehir iki oldu.
Neho ki
Akay da bir oldu. Akay'ın bu oyunu kazanması lazım. Nehir kazandı.
ama bilmiyorum.
Evet, Nehir bu oyunu üç sıfır kazandı. Akay oyunu kendi stiliyle oynamayı denedi.
Sizleri sevdiğim için kazandım.
Tabaklara dokunabilirsiniz dediğimiz halde Akay kendi tarzıyla oynamak istedi.
Arkadaşlar bu arada şans benden yana, bir bakar mısınız? Kalp şeklinde taş. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.
Arkadaşlar böyle kaşığınız, tabağınız, taşlarınız varsa kendinize oyun uydurabilirsiniz. Görüşürüz.